Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birinci sınıf Türkçe yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki ve yetmiş üçüncü sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Efe deney yapıyor. Evet, Efe'nin deney yapmasıyla ilgili bir metin var. Hemen okuyalım. Efe bu sabah çok heyecanlıydı. Erkenden uyandı, mutfağa koştu. Herkese günaydın diyerek sofradaki yerine geçti. Ne güzel, bütün aile bir aradaydı. Efe, anneciğim bu sabah iki yumurta yemek istiyorum. Çünkü bugün çok ama çok enerjik olmalıyım. Babası, anlaşılan deney kulübüne gitmek için seni, deney kulübüne gitmek seni heyecanlandırıyor dedi. Hem de çok diye onayladı Efe. Çabuk, çabucak hazırlanıp yolculuk kısa sürdü. Ablası Efe ile iyi günler diyerek arabadan indiler. Deney kulübünden içeri girdiler. İş önlüklerini giydiler. Boş bir masa buldular. Efe etrafı incelemeye başladı. Dedeler, torunlar, anneanneler, babalar, çocuklar herkes deney yapmayı seviyordu. Ablası deney malzemelerini dolaptan çıkardı. Abisi bugün karı, bugün fasulye deneyi yapacağız dedi. Görev dağılımı yaptılar. Pamukları suya ıslatma işi Efe'ye düştü. Küçük bilim adamı kendisine verilen görevi titizlikle yerine getirdi. Ablası ıslak pamuğun birini saksıya koydu. Fasulyeleri içine yerleştirdi. Sonra diğer ıslak pamukla üstünü örttüler. Ve saksıyı güneş görebileceği bir yere koydular. Bir dahaki hafta geldiğimizde fasulyelerimiz çimlenmiş olacak dedi abisi. Efe buna çok sevindi. Burada olmayı çok sevmişti. Abisi ve ablasına bu güzel gün için teşekkür etti. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.